Abi bu mevlüt mevlüt, Kur'an Kur'an, Allah beni affetsin. Ben anladım elhamdülillah Müslümanım, Allah'ın peygamberin varlığına inanan bir adamım. Ama abi bunları dinlemekten ben Müslümandan filan çıktım be abi. Ermeni olayım da hiç değilse pazardan pazara kiliseye giderim amına koyayım.
Aynen altı gün sana kalır.
Bizim o Allah belamı versin ya. Giderim, beklerim ki bir dahaki pazar gelsin de bir daha gideyim amına koyayım ya.
Ya dede her şey yerinde güzeldir ya. Her şey yerinde güzeldir.
Şimdi bu abi bir de bir de şöyle bir şey var.
Ama şimdi yaşam bak
E, şeyim psikolojim kanka bozuldu.
dede şimdi sen
Abi üçte kalkıyorum Kur'an okuyor.
Aynı Kur'an değil mi? Sabah Kur'an.
Sabah kalkıyorum Kur'an okuyor.
ama bu neden biliyor musun dede?
Akşam sıkışıyorum tuvalete gideceğim Kur'an okuyor. Abi bunları dinleye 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 şeytan dedim olsa da şeytana tapsam artık be abi.
Yani
Anlıyor musun yani?
ya insan gına
Yani psikolojim bozuluyor kardeşim
Ama niye bu biliyor musun?
Her şeyin aşırısı iyi değil.
yani. Değil mi be kardeşim?
Ama neden bu böyle biliyor musun?
Allah Allah ya.
Şimdi yenge köyde yetişmiş.
Benim ne günahım var kurban olduğum Allah ya.
Yemeğin de fazlasını yiyince ne yapıyor?
Anadan babadan gördüğü
Ya rahatsız oluyorsun bilmem ne oluyorsun.
Kanka vallahi otuz otuz beş yaşına kadar resimlerini gördüm. Hiç öyle değil. Hiç köylü gibi değil yani. Resimlere baktım. Eskiden yaşam çok daha modernmiş da.
Aa,
Eski fotoğraflarınızı gördüm. Ben yeni tanıyamadım ya.
tabii be abi. Tabii kardeşim ya.
Vallahi Hülya Koçyiğit gibi yemin ediyorum sana ya.
Tabii.
Kur'an çarpsın ya.
Yalnız şöyle bir şey var, onu da sana söyleyeyim.
Vallahi diyorum sana.
Şöyle bir şey var.
Bir anda değişiverdi.
Ben evlendim evleneli bu çocukluğumdan beri namaz niyaz kılıyor. Tamam güzel bir şey.
Bu kadar değildi ama.
Ama ben bilsem ki böyle, böyle anam avradım olsun kendimi dut ağacından aşağı atardım. Ayağım kaydı öldüm derdim, bundan iyi bari.
İnsan zincirleme. Bir insan evde morali bozuldu mu kardeşim? Bu sefer komple bütün, bütün her tarafa yansıyor.
her yere yansıyor.
Ev, ev, ev içi
<coughs> Şimdi senin kardeşin orada bir mutsuz olsa sizin burada üçünüz de huzursuz olursun
İyi
kardeşim evin içinde huzursuzluk başlayınca insan mutluluğu, huzuru dışarıda aramaya başlarsa sıçtığın gün zaten.
kardeşim ya. Sıçtığın gün tabii canım.
Hep saçmalar durursun yani.
Abi elli tane tişörtüm var, otuz beş tane pantolonum var. Kendime göre her şeyim var. Bir de herkesin kendine göre giyimi kıymetlidir.
E tabii canım.
Benimkiler de bana göre kıymetli. Bir de ben bir liram olmasa ne renk pantolon giyiniyorum? Onun üstüne ne giymem, ne yakışır, ne uyar.
Aynen.
Bunları takip edemem. Abi bakıyorum elli beş tane anladığımı tişörtten kalmış beş tane. Pantolonlarım var, beşi çıkmış, otuz beş nerede olduğu belli değil.
Belli değil.
Ya çıkar, çıkar. Ben mesela hastayım, giyineceğim. E, oda başı seni mi bekliyor, vali misin? Ulan bırak, ben ne kadar iyi giyinirsem o senin şerefin.
Ya.
Bırak giyineyim. Yani ben şimdi ne yapayım yani? Giyinmeyeyim mi? Bırak giyineyim be kardeşim.
Şey, so, kağıt toplayıcıları gibi mi giyineceksin yani?
Öyle bir pantolonlarım var ki giymeye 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 bakıyorum on beş gün sonra pantolonu görüyorum. üç senedir kayıp. Bir giyiniyorum götüme bile olmuyor. E bu nasıl olacak yani be abi?
Saklamanın şeyi ne?
Ne anlamı var yani?
E ne güzel temiz temiz giyinip gezmek varken.
Hiç be kardeşim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanların bakışı bile değişiyor yani kıyafetine göre vallahi.
Ah be kardeşim.
Abi vitrin ya.
Ya oda başının olman bir şey değiştirmiyor yani.
Hiç.
Ya ben işte şu şeyi e, yaş algısını ben hayret ediyorum ya. İnsanlar yani böyle yaş algısı ya bu adam diyor mesela yani yaş yaşlandın.
Merhaba, merhaba kardeşim.
Ya sanki o o toprağın içine giriyorsun zaten.
Yani ben şimdi giyinmeyeyim mi? Ben şimdi ne yapayım? altmış beş yaşında diye ölümümü bekleyeceğim ama.
Eşofmanla mı gel? Yani.
Demek ki yatacağım. Eyvah yarın var mıyım? Öbür gün var, ölümün ölmüşünü sikeyim.
Öyle de yaşanmaz işte. Yani o da
Öleceksek bir günümüz gelecek.
Ya.
Cenab-ı Allah bize bir şey kesmiştir. Allah uzun ömür versin dememiz lazım. Kardeşim bu yaşayacağız.
dedi. En basit örnek dedi. Ben, ben sana bir şey sorayım mı?
Ne yapayım?
Sen şimdi bugün denizi görsen girer misin?
Tabii be abi.
Girersin. Bir yemek görsen yer, yemek istemez misin?
Ha.
Yersin. Atıyorum kafadan bir futbol maçı seyret, güzel bir maç oldu mu seyreder. Ya bu insan doğasında var kardeşim.
Şimdi bunları bazı şeyler vardır. Bak şimdi, bir gün ulan dedim ki alayım bir yemeğe götüreyim. Hadi kalkalım dedim ya, içimden geldi. Bugün bir yere gidelim oturalım da bir yemek yiyelim. Gittik. Şimdi kardeşim ben öyle yetiştim. Şimdi o oturmadan böyle yaptı. Hani gel otur filan. Abi bu gitti bu köşede oturuyor. Ben bu köşede oturuyorum. Allah'tan gittiğim yer tanıdık da. Ha, burada oturuyor. Ya dedim orada ne işin var kardeşim? Gelsene buraya. Gel karşıma otur. Allah ne vermişse söyleyeceğim.
Bunlar o.
Mesela kardeşim. Niye? O kültür yok, görmemiş ki. A- anam biraz da ondan sikik yani. Tamam mı abi?
Onu diyorum böyle.
Ha gel.
Hani anasından anasından
Veyahut abi sen yüz, yüz seksen rekat namaz kıl. Mütevazi bir yere gitmişiz. Kardeşim ne yiyeceğim, ne içmek istiyorsun hanım? İşte biftek, pirzola mevzu değil, buyurun. İçecek ne içeceğim? Meyve suyu, buyurun. Ama kardeşim bırak bir duble ben söyleyeyim.
yeah.
Bir duble getirir misin diyeyim ben bunu. Çarpılacağım. Keşke gelmeseydim. Tamam. Allah bizim sonumuzu getirdi. Amına koyayım Allah'ın da peygamberinin de be abi.
İnsan doğru söylüyorsun.
Yeah.
İnsan da şey oluyor yani.
Allah Allah.
Ya bir ufak şeylerle böyle çok korkmak.
Bırak abi.
İşte par abi bak demin dediğim gibi paranoya olduk. Biz çok ya sanki Allah böyle elinde sopa.